Müzayedede çağdaş Türk ressamlarından vazgeçilmez özgün örnek Ömer Uluç'a ait erken tarihli bir poliptikle, bir dörtlemeyle karşı karşıyayım. Ee, Ömer Uluç'un eski işlerinden olması ekstra heyecan verici, seksen sekiz tarihli çünkü. Ee, Dört Kadın, Şiir ve Dalgalar bu serinin adı. Gene Uluç'un e, sarmallarla oluşturduğu bir arka fon görüyorum. Ve fonun rengi müthiş güzel bir su yeşiliyle mavi arası bir tonlama. Yani bu bana dalgaları çağrıştırıyor tablonun adından da olsa gerek. Ve onun sarmallarıyla oluşturulmuş bu arka fon önünde dört tane ayrı tonda, dört ayrı renkte kadın figürleri var. Ee, bu dalgaların arasındaki bu kadınlara yazılmış bir şiir gibi de bunu yorumlayabiliriz. Ee, bir e, dörtlü seri şeklinde bakın. Hani bu bir, iki, üç hangisini bir olarak değerlendireceğimizi bilmiyorum. Ama dördünü bir arada algılayınca hakikaten özellikle bu e, mekan, alt mekan olarak, zemin olarak algılatmaya çalıştığı e, yerde bir dalgalar var. Sanki hani dalgaların üzerinde uçuşan dört güzel kadını simgeler gibiler ve bir sıralama içerisindeler. E, belki onların e, duygu geçişlerini ben burada bulabiliyor olabilirim. Burada kırmızıya yer vermiş. Burada çok yoğun bir mor renk var. E, dört ayrı kişilik, dört ayrı e, kadının yönü de olabilir. E, Ömer Uluç'un erken tarihli müthiş bir e, dörtleme serisi. Hemen arkamda gene onun yarattığı, e, hayali yarattığı ve özgün, onu özgün kılan e, burada bir takım figürler var. Masmavi bir zemin üzerine üç adet e, figür var burada. Onun fantastik öğelerinden olabilir kafasında yaratmış olduğu. Aralarına da böyle puanlar yerleştirmiş. Renkler çok can alıcı ve çok güzel. E, büyük bir kompozisyon, Ömer Uluç'tan bir iş daha. Ama benim favorimi sorarsanız e, Türk resminin başlangıcı olarak kabul ettiğim Osman Hamdi Bey'in o ünlü kaplumbağa terbiyecisine gönderme yaptığı e, Ömer Uluç tarzıyla bir adet kaplumbağa terbiyecisi de burada görüyoruz. Aynen dikey bir resim, e, Osman Hamdi Bey'e gönderme, onun boyutlarında e, etkileyici boyutta bir eser. Dikey olarak kullanmış. Burada o meşhur bizim e, dervişimiz var, e, kolları arkada bağlı olan. Önünde de onun Uluç'un kaplumbağası masmavi, çok renkçi, çok keyifli görünmekte. Gene o meşhur e, bu son dönemde daha çok sıkça kullandığı puanlar da tablonun ortasına yerleştirilmiş. E, kaplumbağa burada daha bir baş köşede sanki e, Osman Hamdi Bey'inkilere göre. Burada o arkadan hani o onu eğitmeye çalışan figürün etkisini de görüyoruz. E, Dokunulması da çok keyifli bu tabloların. Çünkü üstünde çok kendine özgü bir kabartma tekniğiyle yapmış. Bu sarmalların dışında farklı bir teknikle rastlıyorum. Kırmızı renk çok can alıcı ve çok e, enerjik bir iş olduğunu düşünüyorum Ömer Uluç'a ait.